Nazilli'de akşam saatlerinde başlayan sağanak yağmur yolları göle çevirdi, trafiği olumsuz yönde etkiledi. Bazı ev ve işyerlerini su bastı, seyir halindeki çok sayıda araç yollarda mahsur kaldı. Nazilli Belediye Başkanı Kürşat Engin Özcan, ilçede etkili olan sağanak yağış nedeniyle tahribat yaşanan bölgelere ekipleriyle birlikte müdahale etti. Tüm saha ekiplerine anında müdahale talimatı vererek sahaya inen Başkan Özcan, kapanan yolların açılması ve sel nedeniyle mahsur kalan vatandaşlara yardım edilmesi için çalıştıklarını kaydetti. Su taşkınları sonucu kapanan yolları iş makineleriyle temizleyen ekipler, taşan dere yataklarındaysa su tahliye işlemlerini gerçekleştirdi.